Kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu kek tadında sağlıklı irmik topu tarifiyle sizlerleyiz. Gerekli malzemelere ve tarifin detaylarına videonun altındaki kısımdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle küçük bir tencereye bir su bardağı süt ve dört yemek kaşığı irmik ekliyoruz. dört beş dakika katılaşana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bu kıvama geldiğinde soğuması için beklemeye alıyoruz. İrmik lapamız soğurken orta boy bir havucun kabuklarını soyuyoruz. Havucu rendenin küçük tarafıyla rendeliyoruz. Üzerine iki tam ceviz kırıyoruz. Soğuyan lapanın üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ve iki tatlı kaşığı bal ekliyoruz. Kaşıkla ezerek homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Son olarak üzerine rendelediğimiz havucu ve cevizleri ekleyerek karıştırıyoruz. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Karışımdan kaşık yardımıyla alıp yuvarlayarak servis tabağına diziyoruz. Bu aşamada irmik toplarını Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Bu nefis tarifi denerseniz yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.